E, bu zamana kadar her zaman ben daha komplike ve zor soru soran ateistlerin videosunu paylaşmayı tercih ettim. Fakat bizim video çekip paylaşmadığımız, sizin kameranın arkasında, medrese içinde veya görmediğiniz birçok şehadet getiren Müslüman olan genç kardeşlerimiz var. Bu da size bir örnek olması için paylaşmayı tercih ettik. Burada vermek istediğimiz mesaj şu: çok basit sorulara, çok basit yanıtlarla gençlerin, genç kardeşlerimizin imanlarına vesile olabiliriz. Bunu sen de yapabilirsin. Ayrıca daha komplike olan ve daha zor soruların yanıtlarını verdiğimiz birçok videomuz var. Onları da YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yapıp paylaşırsanız inanın daha fazla insana vesile olabiliriz. Unutmayalım, sebep olan yapan gibidir.
İnançlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya hepsi yani her birinin farklısı diye düşünüyorum ben inançları. Ama şöyle bir tanesi doğru olabilir bence, öyle düşünüyorum.
İnandığın var mı?
İnandığım yok ama yukarıdaki yaratıcı olduğuna inanıyorum.
Yani ama hangi din olduğun hakkında
İşte onu şey yapamıyorum. Onu belirleyemiyorum daha.
belki belirlemene ben yardımcı olurum. Şimdi hep deizmin mantığında şu var. Yaradan bizi bıraktı gitti. Bu tamamen fiziğe aykırı. Neden? Çünkü her potansiyel işi aynı anda potansiyel yapan olmak zorunda. Mesela bir araba tamir ediliyorsa o arabayı tamir eden an be an o arabanın yanında olması lazım mı?
Hayır, her zaman değil.
Mesela.
Yani her zaman değil.
Mesela araba an be an yapılıyor sürekli ama yapanın yanında yok. Ne yapıyor o zaman?
Yani bu çok kafamı yaktı benim biraz ya. Evet, bunu cevap veremeyeceğim bir soru belki.
Tamir edeni ona temas etmeden tamir edebilir mi?
Tabii ki de hayır.
O zaman an be an yanında olması lazım.
Evet, yanında olması lazım.
Aynı şekilde şu an sen an be an yenileniyorsun.
Evet.
Deizm mantığında bıraktı gitti. O zaman seni kim yeniliyor? Düşünsene bak, senin bir gözüne, küçücük gözüne beş yüz yetmiş altı megapiksel yapıp açıya göre değişecek. Bu kadar seni donatmış. Değil mi? Bak bu kadar sana süslendirmiş, sana bu kadar nimet vermiş.
Evet, evet. Evet. Dediğim gibi kusursuz zaten.
Şimdi peki şunu soracağım sana. Bir tane küçücük bir tohuma bile bin hikmet takan ve kainattaki her şeyi bu kadar tanzim edip süslendiren ve bu kadar güzel yapan bir zat düşün. Her sesin sesini işitmiş ve her sese de güzel cevap vermiş.
Evet.
Sineğin ihtiyacını işitmiş, rızkını vermiş. Bir ağaç koşamıyor, yürüyemiyor, ona da çamurdan rızık vermiş. Bu kadar da merhametli. Şimdi şunu soruyorum. bin dört yüz yıl önce gelmiş olan bir zat var. O zatın getirdiği bugünkü din bütün dünyayı etkilemiş ve yerinden oynatmış. Fikir olarak bütün dünyayı yenilemiş. Sahabeler üniversite sistemini bulmuş vesaire vesaire, bu kadar şey getirmiş bir dine. Bir tane tohuma bile bin hikmet takan yaratıcı nasıl olsun da bu dine lakayt kalsın, bu dini bilmesin, bu din hakkında kendisi bir şey yapmasın. Mümkün mü sence?
Pek değil. Yani değil.
Sen bile bir mağazaya gittiğin zaman, bir yere gittiğin zaman ya da bir rehber arıyorsun. Bir tura gittiğin zaman değil mi? İlla gezmişsindir. Tur sana ne yapıyor? Rehberlik ediyor, sana etrafı tanıtıyor, anlatıyor.
Evet.
Şimdi bu kainata gelmişsin. Sana bu kadar kıymet verilmiş. Nasıl olsun da bu dünya sana anlatılmasın, tarif edilmesin.
Tabii ki de.
O zaman edilmesi lazım.
Aynı fikirdeyim.
Aynen, burada şuna bakmam lazım. Ya çok din var, hangisi doğru? Şimdi ben evet.
Evet, evet. Çok din var. Hangisi doğru? Gerçekten güzel bir soru. Ben Yani tahmin edemiyorum. Hepsinde bir tanrı var. Hepsinde bir peygamber var. Ve yani hangisi daha doğru bilemiyoruz. Hepsi doğruyu söylüyor. Sadece insanlara seçmek kalıyor ama
Ben şöyle yaparım. Delil ararım. Derim ki bu benim inanacağım dilde delil olması lazım. Şimdi Kur'an'a baktığım zaman bin dört yüz yıl önce gelmiş bir zat var. Şimdi bu zatın getirdiği sisteme bakıyorum. Yaptıklarına bakıyorum. Kimi neye çevirmiş ona bakıyorum. Yani Kur'an'ın getirdiği fizikle, kimya, biyoloji, matematik, coğrafya, astronomiyle alakalı bütün gelişmelerden haber etmiş. Hatta onun getirdiği sistemi bugün Avrupa dahi kullanıyor. Hani o zaman da bu kadar şeyi hani nasıl yapmış olabilir? Yani sana biraz garip gelmiyor mu? Bana garip geliyor.
bana da garip geliyor. Bana da garip geliyor. Aynı fikirdeyim.
Yani
İslamiyet'ten nefret ediyordum. Yani önceden ırkçı düşüncelerim vardı bayağı bir e, işte bu nazizme falan sarmıştım ama ama yanlış olduğunu düşündüm ama İslamiyet hakkında fikirlerim hala değişemedi yani. Şimdi günümüzde kötü bir din olarak anılıyor ama eski tarihlerde gayet değilmiş.
hayır, şu an günümüzde niye? Çünkü İslamiyet'e uymadığımız, takip etmediğimiz için.
Evet. İnkar etmek için de gelmedim aslında. Ben merak ediyorum neden? Yani kalbimde bir şey var ve, ve o şeyin beni yönetmesini de isterim bazen ama ama ben hangisini şey yapacağımı şaşırıyorum.
İşte diyorum ki hangi dinde delil var? Ya Hristiyanla ben kaç Hristiyanla konuştum, delil yok. Yahudilerde delil yok. Benim dinimde fizikten kimyasına, psikolojiden sosyolojisine kadar her şeyde delil var.
Evet, evet.
Ben o dinimi ispat edebiliyorum ya. Bundan ötesi bir şey var mı ya? Yani sen ne yapacaksın ya? Benim sana tavsiyem, zaten Müslümanın içindeymişsin. İmanını yenile, hayatına İslamiyet olarak devam et.
Şöyle deneyeyim o zaman abi ya.
Hani böyle nasıl yenileyeceğini hatırlıyor musun kelimeleri filan?
Ya pek hatırlamıyorum abi.
Sen tekrar edeyim istiyorsan edebilirsin. Eşhedü enle ilahe illallah ve eşhedü enle Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'e Resulullah.
Eyvallah canım kardeşim benim. İsim ne?
Hüsnü Ekim.
Kur'an hakkında ne düşünüyorsun?
Kur'an hakkında yalan. Yani dünyayı bir düzene sokmak için yapılmış bir şey bana göre.
Peki bir insan yazmış olabilir mi bunu?
Yani insanları çıkar.
Mümkün mü sen?
Bana göre öyle zaten, insanlar yaz.
Kim yazmış mesela o zaman?
Zaten yazan bir insan mükemmel bir zekaya sahip öncelikle zaten.
Bilgi olmazsa zeka iş yapar mı?
Yapmaz.
Peki Araplarda bilgi var mıydı? Mesela fizik, kimya, biyoloji, matematik, coğrafya, botanik, astronomi bilimleri var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Ne vardı onlarda? Yalnız edebiyat vardı. E o zaman zeka iş yapmıyor orada. Nasıl olacak?
Kafam karıştı şu an. Yani
Bak sen diyorsun ki yazan zeki. Ben sana diyorum ki bilgi olmadan zeka iş yapar mı? Yapmaz diyorsun. Nasıl yazdılar o zaman?
yani onlar çünkü şu an onları kanıtlayabiliyoruz. Hani delilimiz var. Yani onlar mesela araştırılarak on
Ama onu sormuyorum ben ya. Ben sana şunu soruyorum. Diyorum ki nasıl yazmışlar? Ya bana bir örnek ver. Şimdi ben sana diyorum ki bin dört yüz yıl öncesine gidelim. Zaman farkını hayal edebiliyor musun?
zaman farkını edemiyorum.
Hayal et biraz, bilim sıfır. Yalnızca edebiyatla ilgileniyorlar. Şimdi sen, sen diyorsun ki bana bu adam gelmiş çok zeki ama zeka iş yapmıyor dedim başta. Bilgileri nereden almış?
Doğru aslında. Yani benim düzlüğümde hani önemli olan iyi bir insan olmak. Hani iyi bir insan olursam eğer ilerisinde bunun bir şeyi varsa dünyanın sonunda eğer ben iyi bir yerlere gelirim.
Değil ama.
Ben bu kafadayım mesela. Hani mesela şimdi Müslümanın kötüsü de var. Ateistin, inanmayanın mesela, deistin, bunların iyisi de var. İnanmayan adam toptan cehenneme gidecek ama bu adam inandığı için eninde sonunda cennete gidebilecek.
Evet.
O mesela o da saçma geliyor bana.
Bunu açıklasam Müslüman olacağım mı?
Yani na- nasıl açıklayacağınıza var.
Net açıklarsan ve tatmin olursan. Lan tamam doğru söylüyorsun.
Tatmin olursam olurum yani. Olurum değil.
Doğru söylüyorsun.
İnanmaya başlarım yavaş yavaş.
Doğru söylüyorsun. Girelim İslamiyet'e sonra araştıralım der misin?
Derim.
Çok güzel. Ateistten bahsediyorsun. Doğru değil mi?
Şimdi bir ateist şu kainata geliyor. Bu kainatın bütün nimetlerinden yararlanıyor. Arının balından, ineğin sütünden, sucuğundan, milyonlarca oksijeninden, her şeyden yararlanıyor mu?
Yararlanıyor. Yararlanıyor.
Bir insanın şu an senin bu şekilde yaşayabilmen için bir kainatın bu şekilde çalışması lazım, biliyorsun değil mi?
Evet.
O zaman sen bütün kainattaki sistemdeki her şeye borçlu musun?
Borçluyum.
Bu adam gelse dese ki ya bunların hepsi tesadüftür. Ulan siz var ya tesadüfsünüz lan dese. Bak bugün beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun yüz yirmi beşinci maddesine göre bir memura hakaret Türkiye'de ha, en az altı ay iki yıl arası hapis sistemiyle ceza uygulanıyor. Bu adam geliyor bütün memurlara hakaret ediyor. Bütün memurları yalancılıkla tekzip ve tahkir ediyor. Haklarına tecavüz ediyor ve onların bütün nimetlerini kullanıyor. Buna rağmen inkar etse, bir atom için iki yıl hapis yese. İnsani kanun için söylüyorum ha. Kaç atom var kainatta?
Bilgim yok.
Akıl almayacak sayılarda. Ebedi bir cehenneme müstahak olur mu olmaz mı?
Yani olur.
Bak çok küçük şeyler var, çok büyükleri yutar. İşte ateist geliyor, çok küçük bir şey yaptın, ben ne yaptım artık inkar ettin. Sen inkar ettin ama bütün kainatın hakkına tecavüz ettin. O ateistin yaptığı iyiliklerin hepsini de Allah ya dünyada ya da ahirette ona yine verecek.
Doğru da ben mesela inanmayan bir insan, iyi bir insan ama gidiyor sonuçta. Müslüman aynen onu soruyor.
Kötü bir Müslüman.
Aynen kötü, bütün kötülükleri yapıyor ama Allah'a inanıyor ve
Alkol var, uyuşturucu var, her şey yapıyor, tamam. Biz her Müslüman, Müslüman ölecek diye bir şey demiyoruz. Sekenat dediğimiz o son anda Allah ona imansız gitmeyi nasip edebilir. Anladın mı? Biz sanıyoruz ki her Müslüman şimdi onu yapsın bunu yapsın sonra da oh cennete gidecek. Böyle bir şey yok.
zaten çoğu Müslüman yani bana göre yüzde elli yüzde altmış zaten şey kafasında yaşayayım ama inandığım için eninde sonunda gideceğim. Çoğu öyle zaten yanlış düşünüyorlar zaten de.
Çok tehlikeli. Yanlış biliyoruz işte.
Yani yani
Oldu mu abi cevabı? Ya her sorunun cevabı var. Bak her sorunun. Gel yenileyim mi imanı?
olur.
Nasıl yeniliyorduk hatırlıyor musun?
Eşhedü Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Aynen. Getir ya, sıkıntı yok ya. Elhamdülillah, gel kardeşim benim ya. Vereceğim numaramı da sana.
Murat.
Hangi bölümde okuyorsun?
İşletme.
Burada mı?
Burada dokuz Eylül'de aynı.
Aynen. Kaçıncı yılın?
İlk senem ya.
İlk sene.
Aynen.
Peki başka var mı mesela? Ne çok rahatsız eden sorular seni?
Ya o ilk yaratıcının nasıl oldu yani? Dünya oluşu şey oldu hani bir sürü teoremler var, teoriler var.
Yaradan nasıl oluştu?
Hani on nasıl oluştu? Onun da bir başlangıç olması lazım yani. O onu yarattı bilmem ne oldu yani. Bir döngü.
Çok güzel. Şimdi
Bilmiyorum, bilmiyorum yani. Söylerken de biraz utanıyorum ben. Ne yalan söyleyeyim.
yok önce bak önce çok basit bir örnek vereyim sana. Şimdi zati ve arizi dediğimiz bir konu var. Yani zatında özellik olması ve arizi de e, o özellik onda bulunmaması. Mesela bir, o, bu özellik vardır, ışık vermek ve güneşin olmadığı yerde ne gelir? Karanlık.
Ne ha karanlık, gece olur.
Aynen. Bu da, bu da arızidir. Yani bir zatinin kesildiği yerde meydana çıkan şeydir. Mesela iman zatidir. Onun olmadığı yerde ne gelir? Küfür gelir değil mi?
Çok kötülükler gelir bütün.
İşte aynen. Küfür de arızidir. Yani zati ve arızi dediğimiz zati kendinde bulunan özellik demek. Mesela buna örnek vereyim. Islaklık, mesela suda ıslaklık zatidir. Bak ve ıslaklığın da mertebesi olmaz. Yani ıslaklık mertebesizdir. Şimdi bir okyanusun içerisine birazcık su koysan okyanus daha fazla ıslanır mı?
Yok, ıslanmaz.
Niye? Zati özelliği. Şimdi aynı şekilde Allah'ın zati özelliği yaratılmamak. Yani onda yaratılmamak var. Bizde yaratılmak var. Şimdi Allah'ın yaratılmamak zati özelliği olduğu için bir yaradan olamaz. Bu önce bir, bir mantık, bir mantık penceresi.
Onun bir başı yok. O yani her şeyin başlangıcı o.
Aynen zati lokomotif gibi. Biz çekiliyoruz, Allah çekilmeye muhtaç değil. Şimdi başka bir tane daha vereyim. Şimdi bu kainat ne cinsinden? Zaman ve mekan değil mi?
Aynen öyle.
Bir şeyi başlatan, başlattığı şeyden önce mi olacak, sonra mı olacak?
Önce olması lazım.
Peki bu kainatı başlatan zat, kainattan önce mi olacak, sonra mı olacak?
Kainattan yine önce olacak.
Tamam. Kainat zaman ve mekan cinsinden değil mi?
Evet.
Peki o zaman kainatı başlatan zat zamandan ve mekandan önce olması lazım.
Kesinlikle.
Zaman olmadığı yerde başlangıç olur mu?
Olmaz.
Başlangıç olmayan şeyin sonu olur mu?
O da olmaz.
Başlangıcı ve sonu olmayan şey ne denir?
Sonsuzluk.
İşte yaradan sonsuzdur, başlangıcı olamaz ki. Maddi bir şey değil. Mekana bağlı değil, zamana bağlı değil.
Allah. Yüce Rabbim nelere kadirmiş valla.
Var mı peki başka aklına takılan soru?
Vallahi.
Hepsini sorabilirsin.
Kafamda bunlar vardı. Aşırı tatmin oldum ben, ne yalan söyleyeyim. Ya arkadaş çevremden dolayı ya. Çoğu inanmıyor şeyler. Sorguluyorlar. Ben de ister istemez sorguluyorum yani. Aklımız var.
Gel imanı yenileyelim, tam olsun. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ha, eş ve eşhedü enne Muhammed'in abdühü ve Resulü.
Eyvallah, gel kardeşim benim.
Allah razı olsun. Reis.